Buhtunnasr, diğer adıyla II. Nebukadnezar, Babil İmparatorluğu'nun en güçlü hükümdarlarından biri olarak bilinir. M.Ö. 634 yılında doğan Buhtunnasr'ın babası Nabopolassar, Asur İmparatorluğu'nu yıkarak Babil'i yeniden bir süper güç haline getirmiştir. Babasının güçlü yönetimi altında yetişen Buhtunnasr, genç yaşlardan itibaren askeri ve siyasi eğitimler almıştır. Hem dönemin en yetenekli komutanları hem de tecrübeli devlet adamları tarafından yetiştirilen Buhtunnasr, disiplinli bir kişilik kazanmıştır. Babasının gölgesinde büyüyen Buhtunnasr, onun savaşçı ruhunu ve fetihçi anlayışını benimsemiştir. Buhtunnasr'ın gençlik yılları savaş meydanlarında deneyim kazanarak geçmiştir. Babası Nabopolassar, Asur İmparatorluğu'na karşı başlattığı isyan hareketlerinde oğlunu yanında bulundurmuş, Buhtunnasr bu savaşlarda cesareti ve askeri zekasıyla dikkat çekmiştir. Genç yaşta askeri liderlik yeteneklerini gösteren Buhtunnasr, bu süreçte birçok kuşatma ve seferde yer almıştır. Özellikle Mısır ve Asur'a karşı yapılan seferlerdeki başarısı, onun gelecekteki hükümdarlığının temelini oluşturmuştur. Buhtunnasr'ın gençliğinde Yahudi Krallığı ile yaşadığı olaylar, İslami kaynaklarda önemli bir yere sahiptir. Bu dönemde Yahudi Krallığı'nın halkı Allah'ın emirlerine isyan etmiş, sapkınlığa düşmüş ve putlara tapmaya başlamıştır. Bu sapkınlıkları nedeniyle Allah, İsrailoğullarına birçok peygamber göndermiştir. Bu peygamberlerden biri olan Hz. İrmiya, İsrailoğullarını Buhtunnasr'ın saldırılarından sakındırmaya çalışmıştır. Ancak halk, Hz. İrmiya'nın uyarılarını dikkate almamış ve kendilerini büyük bir felakete sürüklemiştir. Hz. İrmiya, İsrailoğullarına teslim olmalarını, Buhtunnasr'ı Allah'ın gönderdiği bir ceza olarak görmelerini öğütlemiş, fakat bu çağrılar reddedilmiştir. Buhtunnasr'ın gençlik yıllarındaki bu olaylar, onun Allah'ın takdir ettiği bir lider olarak kabul edilmesine yol açmıştır. İsrailoğullarının sapkınlıkları ve Allah'a karşı gelmeleri, Buhtunnasr'ın onlara karşı sert bir şekilde hareket etmesine neden olmuştur. Onun gençlik döneminde kazandığı başarılar ve askeri dehası, gelecekteki zalimce yönetiminin habercisi olmuştur. Buhtunnasr'ın gençliği, babası Nabopolassar'ın yönetiminde Babil İmparatorluğu'nun güç kazandığı bir döneme denk gelir. Babasının askeri başarıları ve Medler ile kurduğu ittifak, Babil'i Asur egemenliğinden kurtarmış ve bağımsız bir imparatorluk haline getirmiştir. Buhtunnasr, genç yaşlarda askeri eğitime başlamış ve babasının yanında savaşlara katılarak büyük deneyimler kazanmıştır.
Buhtunnasr'ın gençlik yıllarında en dikkat çekici olaylardan biri, Mısır ile girişilen savaşlardır. Babası Nabopolassar'ın önderliğinde, Asur devletinin son kalıntılarını yok etmek amacıyla Mısır ordusuyla karşı karşıya gelmişlerdir. Bu savaşlar, Buhtunnasr'ın askeri strateji konusundaki yeteneklerini geliştirmesine olanak tanımıştır. Babası ona büyük güven duymuş ve birçok kez onu ordularının başına geçirmiştir. Buhtunnasr, genç yaşına rağmen cesareti ve liderlik yetenekleriyle dikkat çekmiştir. Babası Nabopolassar'ın ölümünden sonra Buhtunnasr tahta geçmiştir. Tahta çıkışı Babil'de büyük bir coşkuyla karşılanmış ve halk onun liderliğinde büyük bir refah dönemi yaşayacaklarına inanmıştır. Ancak Buhtunnasr sadece kendi halkına değil, çevresindeki diğer milletlere karşı da acımasız bir yönetici olmuştur. Onun en büyük hedeflerinden biri Babil'i dünyanın merkezi haline getirmekti. Bu amacı doğrultusunda birçok savaşa girmiş ve Babil İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletmiştir. İslami kaynaklarda Buhtunnasr'ın İsrailoğullarıyla olan mücadelesi geniş bir yer tutar. Özellikle Hz. Yeremya S. ve Hz. Danyal A.S. ile olan karşılaşmaları, onun zalim bir hükümdar olmasına rağmen Allah'ın kudretini anlamasına vesile olmuştur. Ancak Buhtunnasr, çoğunlukla bu peygamberlerin uyarılarına kulak asmamış, kibri ve gücüyle halklara zulmetmeye devam etmiştir. Buhtunnasr'ın gençliği büyük bir askeri başarı ve güç kazanma süreci olarak tanımlansa da, bu dönem onun Allah'a karşı olan kibirli tavrının da başlangıcı olmuştur. Kendini sadece bir kral değil, adeta bir tanrı olarak gören Buhtunnasr, bu kibirli tavrı nedeniyle ilahi bir cezaya mahkum olmuştur. İslami kaynaklara göre onun bu kibirli yapısı, Hz. Danyal'ın kendisine yaptığı uyarılarla dahi değişmemiştir. Buhtunnasr'ın gençlik yılları, onun hem büyük bir liderlik yeteneğini hem de sınır tanımaz kibirini ortaya koymuştur. Buhtunnasr'ın yönetimi sırasında Babil, siyasi ve askeri gücünün zirvesine ulaşmıştı. Onun döneminde İsrailoğulları, Babil'in genişleyen imparatorluğu karşısında zayıf düşmüş ve krallıkları büyük bir tehdit altına girmiştir. Buhtunnasr, Kudüs'e yaptığı seferlerle Yahudi krallığını yıkmış ve halkını Babil'e sürgün etmiştir. Bu sürgün, tarihe Babil sürgünü olarak geçmiştir ve Yahudi tarihinin en acı olaylarından biri olarak kabul edilir. Buhtunnasr'ın Kudüs'e olan saldırıları sırasında birçok İsrailoğlu öldürülmüş, mabetler yıkılmış ve kutsal kitaplar yok edilmiştir. Kudüs'teki Süleyman Mabedi de bu dönemde yıkılmış, Yahudilerin ibadet yerleri tahrip edilmiştir. Bu olay, İsrailoğulları için büyük bir travma olmuş ve onlar için bir dönüm noktası haline gelmiştir. Buhtunnasr'ın emriyle İsrailoğulları Babil'e sürgün edilmiştir. Sürgün, Yahudilerin inancında derin bir yara açmış, Allah'a olan inançlarını sorgulamalarına neden olmuştur.
İslam kaynaklarında Buhtunnasr'ın İsrailoğulları üzerindeki zulmü, Allah'ın onlara bir cezası olarak kabul edilir. İsrailoğulları, Hz. Musa ve Hz. Davud gibi peygamberlerin öğretilerinden uzaklaşarak putperestliğe yönelmiş ve Allah'ın emirlerine sırt çevirmiştir. Bu yüzden Allah Buhtunnasr'ı bir ceza aracı olarak göndermiştir. Ancak Buhtunnasr'ın zulmü Allah'ın rahmetini aşan bir noktaya ulaştığında kendisi de ilahi bir cezayla karşılaşmıştır. Buhtunnasr, Kudüs'ü ele geçirdikten sonra Hz. Danyal ve Hz. Yeremya gibi peygamberlerle karşılaşmıştır. Hz. Yeremya, İsrailoğullarını bu felaketten korumak için uyarılarda bulunmuş, ancak halkı ona itaat etmemiştir. Hz. Danyal ise Buhtunnasr'a rüyalarını yorumlayarak ilahi uyarılarda bulunmuş, ancak Buhtunnasr bu uyarılara kulak asmamıştır. Buhtunnasr'ın İsrailoğulları üzerindeki zulmü, onun kibir ve zalimlikte sınır tanımadığını gösterir. İslam kaynaklarına göre Allah'ın Buhtunnasr'a verdiği güç ve saltanat aslında bir imtihandır. Ancak Buhtunnasr bu imtihanı geçememiş ve Allah'ın azabına uğramıştır. Onun İsrailoğulları üzerindeki zulmü, Allah'ın adaletini ve zalimlerin nasıl cezalandırılacağını gösteren ibretlik bir olay olarak kabul edilir. Buhtunnasr'ın İsrailoğullarıyla mücadelesi sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda onun kibirli ruh halinin bir yansımasıdır. Bu kibir sonunda onu büyük bir çöküşe sürüklemiştir. İslami perspektiften bakıldığında Buhtunnasr'ın bu zulmü Allah'ın adaletinin tecelli ettiği bir olay olarak değerlendirilir. Buhtunnasr kendisini bir tanrı olarak görecek kadar büyüklenmiş, ancak Allah'ın kudreti karşısında aciz kalmıştır. Buhtunnasr'ın yönetimi, Babil İmparatorluğu'nun zirveye ulaşmasına, ancak aynı zamanda onun zalim ve kibirli yönetimiyle halklar üzerinde büyük bir baskı kurmasına sebep olmuştur. Bu dönemde Babil'in askeri gücü büyümüş ve sınırları genişlemiş olsa da, halklar üzerinde uyguladığı baskılar ve zulümler arttıkça, bu zulüm sadece Babil'deki halkları değil, fethedilen topraklardaki diğer milletleri de etkilemiştir. İsrailoğulları, Babil İmparatorluğu'nun güçlü etkisi altında çok büyük bir tehdit ile karşı karşıya kalmış ve sonunda Kudüs'ü kaybetmişlerdir. Buhtunnasr, İsrailoğullarına büyük bir zulüm uygulamış, Kudüs'ü ele geçirerekmiş kutsal kitapları ve ibadet yerlerini tahrip etmiştir. Kudüs'ün yıkılmasından sonra Buhtunnasr, Yahudi halkını Babil'e sürgün etmiştir.
Bu sürgün tarihe Babil sürgünü olarak geçmiştir. İsrailoğulları için bu olay sadece bir askeri yenilgi değil, aynı zamanda manevi bir çöküş olmuştur. Yahudiler hem topraklarını kaybetmiş hem de dini inançları ve kültürel kimlikleri büyük bir tehdit altında kalmıştır. Buhtunnasr'ın Kudüs'e yaptığı bu saldırı ve sürgün sadece Yahudilerin değil, tüm insanlık tarihinin önemli dönüm noktalarından birini oluşturur. İslami kaynaklarda Buhtunnasr'ın İsrailoğullarına karşı uyguladığı zulümle birlikte önemli bir olay daha yaşanmıştır. Buhtunnasr yönetimi sırasında Hz. Yeremya ve Hz. Danyal gibi peygamberlerle karşılaşmış ve onlardan ilahi uyarılar almıştır. Hz. Yeremya, halkını Allah'a yönelmeleri ve zulme karşı durmaları konusunda uyarmış, ancak halk Buhtunnasr'ın zulmüne karşı sesini çıkaramamıştır. O dönemde halkın büyük kısmı Allah'a sırt çevirerek Buhtunnasr'ın egemenliğini kabul etmiş, peygamberin uyarılarını dikkate almamıştır. Hz. Danyal ise Buhtunnasr'ın rüyalarını yorumlayarak ona Allah'ın iradesini anlatmıştır. Birçok kaynağa göre Buhtunnasr'a çeşitli rüyalar gelmiş ve bu rüyaların anlamı onun büyük bir imtihan içinde olduğunu ve kibirli davranışlarının onu sonun başlangıcına götüreceğini göstermiştir. Ancak Buhtunnasr bu uyarıları dikkate almamış, kendisini Tanrı olarak görmeye devam etmiştir. Bu karşılaşmalar Buhtunnasr'ın kibirli tavırlarını pekiştirmiş, ilahi uyarılara kulak tıkayarak kendi gücüne olan inancı artmıştır. O, Allah'ın kudretini ve takdirini anlamamakta ısrar etmiştir. Bu tutumu sonunda ona ağır bir bedel ödetmiştir. Buhtunnasr'ın kibirli yönetimi, nihayetinde ona ilahi bir cezanın gelmesine sebep olmuştur. İslam kaynaklarında Buhtunnasr'ın zulmü ve kibiri karşısında Allah, onun sonunu getirecek bir ceza göndermiştir. Buhtunnasr, halkını baskı altında tutarak büyük bir saltanat kurmuş, ancak Allah'a karşı olan isyanı ve kibirli tavırları, onun sonunu getiren en önemli etken olmuştur. İslam'da zulüm ve kibir, Allah'ın rahmetine karşı bir tehdit olarak kabul edilir. Buhtunnasr'ın kibri, onu Allah'ın adaletine teslim etmiş ve büyük bir yenilgiye uğratmıştır. Babil İmparatorluğu, Buhtunnasr'ın ölümünün ardından zayıflamaya başlamış ve zamanla düşüşe geçmiştir. Buhtunnasr'ın hükümetindeki zulüm, halkının ve çevresindeki milletlerin tepkisini çekmiş, bu da Babil'in tarihindeki karanlık bir dönemi başlatmıştır. Sonunda Buhtunnasr'ın ömrü zulümle geçmiş ve ilahi adalet karşısında aciz kalmıştır. Onun sonu halklara ve tarih boyunca zulüm ve kibirle hükmedenlere önemli bir ders olmuştur.